Yaklaşık da
İskenderun Çarşı Konteyner Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Coşkun ve üyeler İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek yeni yönetime hayırlı olsun dileklerini iletip kendi sorunlarını dile getirdi.
yönetim başkanıyım. Bizde de haliyle bazı sıkıntılarımız var.
İskenderun Konteyner Çarşı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Coşkun, öncelikle Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni yönetimini kutluyorum. Bizlerin sesi olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. 116 esnafın olduğu çarşı biraz merkeze uzak bir noktada. Bu nedenle müşteriyi buraya çekmekte zorlanıyoruz. Bu konuda çare istiyoruz dedi.
İsmim Mehmet Coşkun, işitme merkezi sahibiyim. 25 yıllık esnafım. Orada işte bir yıldır devletimizin sağladığı imkanlar dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Haliyle konteyner yani prefabrik yapıldığı için bazı sıkıntılarımız var. Yani yağmur sıkıntısı, yağmur akması, izolasyon sıkıntısı ve işte çeşitli müşteri eksikliği sıkıntımız. Bazı desteklere ihtiyacımız var. Tabii sizlerin sayesinde bunlar büyük devlet büyüklerimize iletirsek daha sağlıklı olur. Çünkü esnaflarımız yaklaşık 2 yıldır depremden beri Bağkur, SGK ve vergi sıkıntısı çok çekiyor. Çünkü hepsi birikmiş şu an bir dağ gibi esnaflarımızın önünde. Bu konuda mücbil sebepler biraz daha uzatılsa bile önümüzde o ödenmeyen bir dağ. Yük yani. Onun için bu konuda devletimizin çeşitli krediler veya KOSGEB destekleri bizi biraz daha rahatlatır diye düşünüyoruz.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar da depremin yaralarının sarılması için köprü görevimizi herkese eşit mesafede durarak uygulama gayretindeyiz. Sesinizi duyurmak bizlerin görevi dedi.
Bugünkü konuklarımız İskenderun Konteyner Kent Başkanı ve çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri. Hepiniz cemiyetimize hoş geldiniz. Çok mutlu olduk gerçekten de öyle. Son zamanlarda dostlarımız bizi yalnız bırakmıyor. Sizlerin de varsa bir sorunlarınız dinlemek isteriz konteyner kent olarak mutlaka da vardır.